Merhabalar, Defne'nin örgülerine hoş geldiniz. Bu videomda sizlere patik üzerine etamin işlemi yapacağım. Ee, etamin işlemek için yapılan patiğin zeminini, yapılışını paylaşacağım. Bu şekilde işleme yapıyoruz. Etamin ipliklerinden. Bakın bu şekilde. Çok güzel oluyor, çok şık oluyor, rengarenk. Bu şekilde arkadaşlar. İşlemelerimizin yapılışını göstereceğim. Patiğin örülüşünü göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek verin. Emeğime karşılık. Desteklerinize çok ihtiyacım var. De- desteklerinizi bekliyorum. Hadi başlayalım şimdi. Evet. Patik ipliğini ören bayan patik ipliğinden yapıyorum. Şimdi yapımını paylaşalım. Tabanımı daha önceki videolarımda da göstermiştim. Ben yaptım. elli iki zincir, pardon elli dört zincir çektim. Bu tabanım otuz yedi otuz sekiz taban, tuğra tabanlıktan. elli dört zincir çektim. yirmi beş zincirimi sık iğne, diğer kalan zincirlerimi çakma sık iğne yaptım. Tepede altı, altı tane çakma sık iğne yapıyorum. yedi olunca burası çok volümlü oluyor. Onun için altı tane çakma sık iğne. Burada dört tane çakma sık iğne. Daha sonra bir tek bir çift, iki tek bir çift, üç tek bir çift olarak bitiriyoruz. Tabanımı da aynı şekilde üçlü üç üç olarak doldurdum. Burada sadece üç tane ikili, bir üç, üç tane ikili, bir üç yaptım. Yani altı tane ikili sık iğne yaptım. Diğer kalanları üç üç, altı, altı. Bu şekilde yaptım. Şimdi bunu tekrar bir e, eklemesini göstermek istedim size. Biraz bıraktım buradan o yüzden. Şimdi bir tane tabanımızdan alıyorduk. Bir tane de tabandan, ör, deri tabandan. Bir tane örgü tabanı, yani örgü tabanımız bize bakacak şekilde olacak ki e, eklememiz kolay olsun. Bir tane de deri tabandan. Bir tane örgü tabandan, bir tane deri tabandan. Bir tane örgü tabandan, bir tane deri tabandan. Sık iğne şeklinde ekliyoruz ki burada bu şekilde bir yükselti oluşsun. Hem e, yaptığımız örgü tabanımız böyle iyice yapışmasın. İçindeki evamızı ezmesin arkadaşlar. Daha güzel oluyor. Bu şekilde eklememizi yapmış oluyoruz. Çok basit arkadaşlar. Yani yapılabilecek bir şey. Çok şık duruyor. Çeyizlerde, kız çeyizlerinde özellikle çok güzel, şık duran bir örnek. Burada da ilk yaptığımız sık iğneyi kaydırma yöntemiyle birleşimini yapacağız arkadaşlar.
Evet, kaydırma yöntemiyle birleştirdik. Bir zincir çekiyoruz. Deri tabanımız bize bakıyor. Bu şekilde her birine birer sık iğne yaparak etrafını dönüyoruz arkadaşlar. Bu sırayı böyle tamamlayalım. Gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sıra sık iğnemi döndüm. yüz kırk iki tane sık iğnem olur. Yani yüz kırk iki, yüz kırk üç olur, yüz kırk dört olur. Yani otuz yedi, otuz sekiz numara taban için gayet uygun ve idealdir. C C yardımıyla kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi tekrar sık iğne dön. Döneceğim ama buradan dönmeyeceğim. Örgü tarafını kendime çeviriyorum. Bu sefer içten döneceğim. Bu şekilde içten sık iğnesini döneceğim. Bu ikinci sıramızın sık iğnesi. Yani istiyorum ki şimdi çıkmalarını yapacağız ya, bu sırtlar e, şey olmasın, kötü görüntü bırakmasın diye bu şekilde tam bu ikinci sıramız iki, üç, dört, beş, yani üç sıra daha yapacağız. Burada üç tane sırt oluşmuş olacak. Bu ikinci sıramız. Sonra bir sıra daha döneceğiz. Bu sefer düzden döneceğiz. Sonra bir tersten döneceğiz ve düzden dönüp bitireceğiz. Bunları yapalım arkadaşlar. Tersten düzden yapıp bitirelim, gelelim arkadaşlar. Ki videomuz çok uzun olmasın. Sık iğne yapacağız bunu. Bir tersten bir içten yapacağız. Bir sırayı içten, bir sırayı böyle çevirip dıştan, bir sırayı içten, bir sırayı dıştan. Dört sıra sık iğne yapalım. Gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dört sıramızı gittik. Yani toplam bir, iki, üç, dört, beş sıra oluyor. İlk sıramızı beraber yapmıştık. İkinci, üçüncü, dört. İlk sıramızı yaptıktan sonra dört sıra yaptık. Bu şekilde üç tane sırt oluşmuş oldu. Şimdi topuk yükseltmesini yapacağız. Şuradan, şuradan itibaren sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekizinci, sekiz ile dokuzun ortasına ipin işaretini koydum. Tam karşısına da koydum. Şimdi buradan topuk yükseltmesi yapacağız. Tam işaretlediğim yerden ipimi geçiriyorum ve sık iğne yapıyorum. İçten başlıyorum. Çünkü en son dıştan bitirmiştik. O yüzden sık iğne olarak devam ediyorum. İpimi de yürütüyorum. Bu şekilde sık iğne işaretlediğimiz yere kadar yapıp dönüyoruz arkadaşlar. Yapalım, dönelim.
Evet arkadaşlar, birinci yükseltiyi yaptık. Şimdi ikinci yükseltiyi yapacağız. İpimizi kopardık. Şimdi içten bir, iki, üç, beş. beşinci sık iğneye batırıyoruz. Aynı şekilde gidip döneceğiz. Burada da beş tane. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne kala bırakacağız. Buraya kadar geleceğiz. Buradan döneceğiz. Sonra tekrar dördüncü bu sefer bir üstte dördüncü sık iğneden yapıp dört tane bırakacağız. Döneceğiz. Sonra üçüncü sık iğneden başlayıp yapıp döneceğiz. Yani bir, iki, üç, dört tane yükselti yapacağız ve yükseltilerimizi bitireceğiz. Yapalım. Gelelim arkadaşlar. Şu ön burnunu yapalım. Evet arkadaşlar. dört sıra yükseltmeyi yaptık. beş bıraktık, dört bıraktık, üç bıraktık. Bu şekilde dört tane dört kere gidip geldik, gidip geldik. Şimdi ön tarafının örneğini yapacağız. Tam patiğimizi bu şekilde yapıp orta noktasını buluyoruz. Orta noktasını bulduktan sonra bir, iki, üç, dört sık iğne sayıp beşinciye tığımızı geçiriyoruz. Ve güzelce sık iğne ile başlıyoruz. bir. İlk başlangıcı saymıyoruz. Orada ipimizi geçirdiğimiz yer çünkü. iki, üç ve dört. dört tane. İşaretlediğimiz yer beşinci ve ondan sonra bir dört tane daha yapacağız. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi bir tane kaydırma yöntemiyle kaydırıyoruz. Bir sık iğne daha kaydırıyoruz. Yani ikişer tane sık iğne kaydırıyoruz. Dönüyoruz. İlk kaydırdığımızda değil, yani bir tanesine değil ikincisine, orada arttırma olmuş. İki tane sık iğne kaydırdık ya, bir tanesine yapıyoruz. Yani bu sıramız on tane sık iğne. Her sırada birer sık iğne artmış olacak. dokuzda başladık. on, on bir, on iki, on üç diye devam edecek.
Şimdi buraya geldik. Şimdi buradaki kaydırmalarımızı bu şekilde değil de, çünkü önde kaba bir şekil olsun, İpimizi arkaya alıp buradan sokup bu şekilde kaydırma yapacağız. bir ve iki. Aynı şekilde iki tane kaydırmamızı yaptık. Çünkü şuramızın düzgün görünmesini sağlayacak. Tekrar birinci değil ikinci kaydırmamızdan bir tane daha arttırmış oluyoruz. Tekrar göstereyim. Birinci kaydırmamızı yapıyoruz. İkinci kaydırmamızı yapıyoruz ve çevirerek bu ipimiz arkada kalmasın, iç tarafta kalsın. Bu şekilde devam ediyoruz. Her sırada birer ilmek sık iğne artmış oluyor. Bu şekilde arttıra arttıra devam edeceğiz arkadaşlar. İpimizi iç tarafa alıyoruz. Önden girerek kaydırmamızı yapıyoruz. İki sık iğne. Hep kaydırmamızı iki sık iğne olarak yapıyoruz. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Ta ki şu sırtlar on beş tane, yani tersten yaptığımız sık iğneler on beş tane olana kadar. Yani toplamda otuz bir sıra olmuş oluyor. Her sırayı sayarsak bir, iki, üç, dört diye otuz bir sıra oluyor. Sadece sırtları sayarsak, yani şu, şu sırtları sayarsak bunlar on beş tane olacak. Çünkü örneğimizi bu sırtlara yapacağız. Etamin örneğimizi on beş tane olana kadar yapalım. Gelelim arkadaşlar. Daha sonra bu yan şeyini yapalım. Evet arkadaşlar, on beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş sırtımızı yaptık. Yani otuz bir sıra oluyor komplesi. Şimdi bu yanlarımızı öreceğiz. Ondan sonra da e, şey etamin işlemimize geçeceğiz arkadaşlar. Bir tane kaydırma yaptım. Daha sonra dönüp buradan bir tane alıp bu tarafa bir kaydırma yapacağım.
İlk sık iğneye yapıp hemen akabinde sık iğne yapmaya devam edeceğim. Evet, yükseltiye geldik. Yükseltide hem ilk başlangıç sık iğnemizi yapıyoruz. Daha sonra köşeden alıyoruz. Bu şekilde karşıya kadar geliyoruz arkadaşlar. Bakın dibine battım. Sonra tam tepe noktasına battım. Bu şekilde buraya kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Buradaki iplerimi de yürüttüm yaparak ondan sonra keseceğim onun için. Bu başlangıç noktasına geldim. İlk sık iğneye kaydırma yöntemiyle ekliyorum. Sonra bir tane daha kaydırma yapıyorum. Sonra geri dönüyorum. Her seferinde aynı şekilde yapacağız. Sık iğne yapacağız hep arkadaşlar. Bu şekilde buraya geleceğiz. Burada da aynı şekilde kaydırma yöntemiyle iki tane sık iğne birleştireceğiz. Geri döneceğiz. Tam olarak bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra. altı sıra yapalım. Gelelim arkadaşlar. Yani üç tane sırt oluşacak. altı sıra yapıp daha sonra oyasını yapalım. Bitirelim. Evet arkadaşlar. altı sıramızı yaptım. üç sırt oluşmuş oluyor bu şekilde de. Şimdi oyasını yapacağız ve patiğimiz bitmiş olacak. Bu üstüne de işlememizi yapacağız. Burayı kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Bir zincir çektim. Şimdi ileri değil geri geri yapacağız. Ters sık iğne mantığında oyasını yapmış olacağız. Bu şekilde alıp ben genelde patik kenarlarını hep bu oyayı yapıyorum. Güzel duruyor, şık duruyor. Tersten sık iğne diye geçiyor. Bu şekilde alıyorum. Yine çıkıyorum. Bu şekilde oyasını tamamlayalım arkadaşlar. Daha sonra da etamin işlememizi yapalım.
Evet arkadaşlar, patiğimiz bitti. Oyamızı da yaptık. Şimdi işlememizi yapacağız. Etamin iplikleriyle yapacağım. Renkleri size kalmış bir şey. Önce siyah ipliğimizi etamin iğnemize geçirdik. Şimdi şu yandaki çizgilerimizi yapalım. Bu yanda ilk en son yaptığımız sırta bakın bu şekilde direkt getiriyoruz. Daha sonra onun altındaki değil, bir sonrakinde batıp bu şekilde çıkıyoruz. Sonra bir sık iğne atlıyoruz. İkinci sık iğneden. Hep aralarında bir sık iğne atlıyoruz. Bu şekilde bütün etrafı bir sık iğne atlayarak bütün etrafını dönüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde şu çizgiden etrafını dönüp gelelim arkadaşlar. Aralarda bir sık iğne atlayıp verev verev şekilde şeritler yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde etrafını komple döndük. Daha sonra burayı da böyle bu şekilde döneceğiz. Şu şekilde, aynı şekilde, aynı taktikte son sırasında döneceğiz. Şimdi buradaki çarpı işaretleri nasıl yapılacağını göstereyim size. Yani bu sırtları etamin karesi olarak düşüneceğiz. Şimdi buraya üç tane saniye şu şekilde geçelim. Şimdi bir sık iğnenin komple çapraz yapıyoruz. Ortaladım ben bunu. Yani her sık iğnenin deliğine batmış oluyorum.
Bakın bu şekilde üçlü tamamlamış oluyorum. Bu şekilde yanlış yerden çıkmışım. Hemen yanından çıkış yapıyorum. Şemayı takip ederek bakın. Yani böyle bir, iki, üç tane atlamıyorum. Bakın. Direkt her deliğe batmış oluyorum. Yani bu sırtlara çarpı işlemini yapmış oluyoruz. Bu şekilde şemayı takip ederek yapıyoruz arkadaşlar. Yakından size şöyle göstereyim şemamızı. Renkleri istediğim gibi yapabiliriz. Yapabiliriz. Buradaki sayı on yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi çarpı yani. on yedi çarpı on yedi çarpı bu şekilde yapıp şöyle tutayım. Ekran görüntüsü alarak yapabilirsiniz. Patiğimiz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.